Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, evimizde huzursuzluk varsa çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, hanımımızdan, eşimizden, akrabalarımızdan, hastalığımız, ne dertlerimiz varsa bunu mutlaka yapalım kıymetli kardeşlerim. Yunus Aleyhisselam'ın tesbihi secdede 41 defa La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minaz zalimin. Ya Rabbi, bu musibeti, bu sıkıntıyı, bu derdi bana sen verdin. Ancak buna sebep ben oldum. Ben nefsime zulmettim. Ben yanlış yaptım. Ben hata yaptım. Ben günah işledim. Seni noksanlıklardan tenzih ederim. Sen hata yapmazsın ya Rabbi demiş oluyorsun bu tesbihle kardeşim. Efendim, Yunus Aleyhisselam bu duayı yaptı. Mevla onu balığın karnından, o sıkıntıdan, o dertten kurtardı. Ve kezalike nuncil müminin. Müminleri de böyle kurtarırız. Zikirle kurtarılırız. Secdede kurtuluruz. Bu derdi veren Allah'sa bunun dermanını da Allah verecektir. Bu sıkıntıyı Allah açacaktır. Celle Celaluhu formülünü de bu şekilde Yunus Aleyhisselam tesbihiyle bize öğretmiştir kardeşlerim. Paylaşalım. 41 defa hele gece seherlerde, teheccüd vakitlerinde yapılırsa şöyle içimiz yanarak kardeşlerim tesiri çok kuvvetlidir. Mutlaka her derdimiz için bunu deneyelim. Bir gün, iki gün, üç gün o sıkıntımız açılana kadar devam edelim kardeşlerim. Paylaşalım, kardeşlerimizi haberdar edelim inşallah.